Yürüyen Mikrofon kanalından herkese merhaba. Ben İbrahim Çolak. Bugün sokaktaki halkımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Herkese iyi seyirler. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay dün bir açıklama yaptı. 2023 seçimlerinde CHP'nin başkan adayının Sayın Kılıçdaroğlu olacağını söyledi. Olmalı mı? Başarılı olur mu?
Bence olmalı. Daha önceden şeyi koymuştu, İnce'yi. Şu an olsa yani iyi olur.
Başarılı olur mu diyorsunuz?
Yani bence Mansur Yavaş olsa daha iyi toplar. Daha
Neden Mansur Yavaş?
Sağ kesimden gelme. Böyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Olur bence.
Sizin gönlünüz gelen aday kim acaba?
Valla Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu olur.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş?
Ya daha şeyli, otoriter yani daha oturaklı.
Başarılı olacağını düşünüyor musunuz?
Evet, olur.
Ekonomiyi canlandıracağını. Bir de anketlerde son dönemlerde Sayın Erdoğan'ın oy kaybettiği söyleniyor. Sizce AK Parti'nin kaybettiği oyları Mansur Yavaş alabilir mi?
Alabilir. Çok kolayca alabilir.
Bay Kemal iyi, iyi bu sefer yani inşallah iyi olur.
Seçimde başarılı olacağına inanıyor musunuz?
Buna inanıyorum ben yani.
İnşallah.
Eminim yani Kazanacağını inşallah.
Tabii. İnşallah.
AK Parti AK Parti bir oy kaybı var onda.
Alacak inşallah.
Bu oy kaybı şeye dönüştü galiba CHP. Baya diye başka partilere.
Ekonomiyi düzeltebileceğine inanıyor musunuz? Yani halkı refaha kavuşturacağına.
Şimdi hemen bu kadar mesela ekonomi çökmüşken hemen düzelteceğini inanmıyorum.
Hemen değil, kısa bir zamanda.
Sizce ne kadar bir süreye ihtiyacı var?
Ya en azından 6 ay sonra.
Ne 6 ay seneler.
6 ay veya bir sene sonra bunu düzeltir inşallah.
Düzelir inşallah.
Ne kadar süre sonra düzelir?
Bizde Kılıçdaroğlu. Evet, evet.
Değişmez yani bizde bu.
Evet.
Biz yıllardır CHP'liyiz yani.
Evet.
İnşallah bu sefer muradımıza ereceğiz yani. İnşallah.
Hiçbir halt işleyemez. Bu memlekete de Allah nasip etmesin kendisine bu Cumhurbaşkanlığı. Şimdi kardeşim.
Emekli misiniz amca?
Evet.
Yetiyor mu emekli aylığınız?
Şahane. 6.000 lira para veriyor en düşük emekli maaş.
Ev sizin mi?
Evim benim kentsel dönüşüme girdi. Kirada oturuyorum.
Yetiyor mu amca? Hem kiralar olmuş 2000-3000 lira.
Yetiyor. Vallahi yetiyor kardeş. Dünyanın en zengin adamı benim. Bir maaşım var.
Bir maaşın var.
Bir de evim var yıkıldı. Kentsel dönüşüme girdik. Sümerler'de.
Amca millet açız diyor, geçinemiyoruz diyorlar.
Yalan söylüyor. Eğer Kılıçdaroğlu gelsin, kuru ekmeği bulamayacağız. HDP'den ortak olacak, PKK gelecek.
Ekonomi sizce peki düzelir mi amca bu saatten sonra? Kim gelse düzeltir?
Bir dakika. Düzeliyor işte. Doğalgaz çıkmaya başladı. Yakıyoruz şimdi.
Açacağız mı bütün doğalgazları? Az mı gelecek faturalar?
Ocakta doğalgazımız çıkıyor. Biz Karadeniz'de çıkarttık.
Evet.
Yavuz şeyinde deneme yapılıyor. Yakıyorlar, deneme yapıyorlar.
Ne zaman çıkacak amca bunlar?
Ocakta.
Ocakta mı? Tamamdır amca.
Kılıçdaroğlu da kazanamaz, Altılı Masa da kazanamaz.
Siz kimin kazanacağını düşünüyorsunuz? Kim aday olsa kazanabilir? Gönlünüzden geçen kim?
Gönlümden geçen şu anda hiç kimse yok ama CHP'nin kazanma şansı sıfır.
Hayırlısı olsun. İyi düşünüyorum ama biraz Kemal'a verirler mi? Niye? Şey konusunda. <laughs> Mesela İmamoğlu, mesela Yavaş. Daha iyi alır.
Sizin gönlünüzden geçen kim?
Yavaş olabilir, İstanbul'unki olabilir.
Düzelir mi sizce teyze bu ekonomi, bu pahalılık?
Yani düzelmezse bile durur. Geberdik, öldük oğlum.
Nasıl pazar fiyatları? Ekonomi nasıl?
İnan ki gittim domates bile almadan eve geldim. Geldim kahvaltı edeceğim. Domates yok çünkü o domates 14 lira yenen domates. Onun için şikayetçiyiz. İnşallah bu durum değişir. Dileğimiz bu. Durum illa parti değil. Pahalılık.
Yani daha çok halkın şeyini Ekrem İmamoğlu diye düşünüyoruz.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Çünkü yani popülaritesi daha yüksek. Yani halk tarafından daha çok benimsenmiş. Yani Kürtlerin oyunu kazanmış. Ya bu büyük bir etken diye düşünüyoruz. Ki seçimi görmüş, kazanmış bir şekilde olduğu için. Hani başka adaylar belki de bir nebze daha kırabilir. Yani gelecek olan yeni partinin bir şeyler düzelebileceğini düşünüyorum. Yani bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Bu sebepten ötürü. Şimdi bu hükümet yani birden fazla şeylere, cemaatlere, bilmem nelere, sağa, sola, oraya, şuraya, buraya birden fazla para gönderiyor. Bu yüzden yeni gelecek hükümetin bunları engelleyeceğini düşünüyorum.
Dün CHP Grup Başkan Vekili bir açıklama yaptı. 2023 seçimlerinde adayın Kılıçdaroğlu olacağını söyledi.
Yani hayırlısı olsun.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Teşekkür ederim.
Size sorayım abi.
Sonuna kadar destekliyorum.
Kılıçdaroğlu'nu mu?
Evet, kesinlikle. En iyisi kendisi. Hı hı. Evet, görünenin en iyisi kendisi bence şu anda.
Siz abla?
Ben adayı belirlemiyorum. Diyorum ki kim gelirse gelsin yeter ki bu yönetim sona ersin. Benim Gönlümden geçen yeter ki bunlar gitsinler.
Gönlünüzden geçen birisi var mı?
Ben böyle dobracıyım.
Çok.
Bunlar gitsinler de başka bir şey istemiyorum.
Zannetmiyorum.
Neden?
Kazanacağından zannetmiyorum.
Bir gönlünüzde bir aday var mı? Başarılı olur diyeceğiniz.
Sağ parti kazanır diye düşünüyorum ben. Meral Akşener'in partisinden biri olsa, sağ kesim olacağı olsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ekonomiyi düzeltebilir mi? İnsanları refah içine sokabilir mi? Başarabilir mi sizce?
Vallahi çalışmak lazım. Bilemiyorum.
Ne kadar sürede yapabilir sizce?
Hemen yani kılıçlı sihirli değneği yok bunun.
Bir dönem yeterli mi?
İlla ki bir dönemi geçecek. Zaten ekonomi allak bullak durumda. Şu anda tamamen bitik vaziyetteyiz. Onun için biraz zor bir dönemde.
Vallahi bilemiyorum yani. Çünkü bu konuda araştırma yapanlar herhalde bu altılı masa dedikleri herhalde araştırmalarını yapmışlar. Uygun aday görmüşlerse ama kazanmak zorundalar. Kazanmazlarsa artık daha seçim yok Türkiye'de.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? Fikriniz nedir? Kimin aday olmasını istersiniz?
Ben daha kapsayıcı olabilirdi başka birisi. Ancak olması durumunda da oy vermek durumundayız.
Gelmemesi gerekiyor. Yıllardan beri denedik. Değişmesi gerekiyor.
Sizce kim olmalı? Gönlünüzde bir aday var mı?
Halkı seven, memleketini seven, ülkesini seven biri olmalı.
Kim isim verebilir misiniz bize?
İsim veremem.
Peki olası bir iktidar değişikliğinde ne kadar sürede bir düzelme olabilir?
Eğer 22 senede bir şey düzeltemedilerse kısa sürede bir şeyin düzeleceğini sanmıyorum. Siyasinin bir şey düzelteceğini sanmıyorum. Dediğim gibi halkı seven, halkını seven iyi insanların yönetmesi gerekiyor bu ülkeyi. Memleket sevdalısı insanların yönetmesi gerekiyor.
Kesinlikle başarılı olamaz.
Neden?
Mezhepten dolayı biliyorsunuz. Onun yerine ya işte Mansur Yavaş'ın olmasa daha mantıklı, daha...
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş daha çalışkan, daha düzgün bir insan olduğunu düşünüyorum. Bir de Z kuşağı onları destekliyor.
Başarılı olur mu sizce?
Kesinlikle %100. Olacağını düşünüyorum o çıkarsa ama Kılıçdaroğlu biraz zor. Bir de biliyorsun bu seçimi de HDP belirleyecek. HDP'nin oyu belirleyecek. Kim kazanır artık bilemiyorum ama Kılıçdaroğlu kesinlikle kazanamaz.
Yok, kazanamaz kardeş. Zaten onun orada olması en büyük hata. Dünya siyasetinde inceleyebilirsiniz. 10-15 sefer seçim kaybetmiş, hala orada duruyorsa bir kişi, hayret yani ben dahi olsam bizim köyde 3 sefer muhtarlığı kaybeden kişi ben çekiliyorum diyor. 10 sefer kaybetmiş bir kişi hala daha orada duruyorsa bana kim, ben vermem şahsen yani. Bitti. Senin orada şeyin yok yani, artık bitmişsin.
Neden olmasın? Dürüstlük ön plandaysa başarı getirir. Benim gördüğüm bu. Eğer dürüstlükten prim vermezsen kimseye, son derece halkın yanında son derece dürüst olduğunu gösterdi. Bugün maaşlarımız bile onun baskılarıyla alındı. Yani eğri oturak doğru konuşacak. Allah böyle dürüst insanları başımızdan eksik etmesin derim. Çoğunluğu ona dönecek. Çünkü hepsi emekli. Emekli kim dedin? Senin baban, amcan, dayın değil mi? Madem ki emekli yararlanıyor, evlatları da onlardan yararlanıyor.
Bugün ben bütün torunlarıma faydam var. Niye? Eğer kontürü yükleyecekse, parası yoksa kimse görmez saftan hadi al diyorsun. Nasıl vereceksin eğer düzenli bir şekilde para gelmezse? Değil mi? Yani ben inanıyorum Türkiye'nin geneli şu an gördüğüm kadarıyla dünya görmüş biriyim ben. Tamam mı? Ben size söylüyorsam gerçek payı vardır. Niye? Bugün bu zamana kadar geldik. Biz emekliler dirençin ta kendisiyiz. Açık ve net. Bizim esas verilen paralar düzenli verselerdi bize, yıl itibariyle enflasyon diyorlar. Vay enflasyonlar bassın. Bize verilen para bir şey değil. Yoksa biz bu zamana kadar sene 1993'ten beri emekliyim. Bu zamana kadar aldığım emekli maaş farkı bir şey değil.
Az önce bir tane emekliyle görüştük, ona sorduk. Bize emekliler artık şükretmesi gerekiyor, geçinemiyoruz diyenler yalan söylüyor dedi.
Bir şey söyleyeyim.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
O kendi çabası, kendi tarafından şartlandırılmış kişiler.
Daha dün ya, maaşımıza.
Açık ve net. Ben kimsenin çekinmem, bir Allah'tan korkarım. Konuştuğumun arkasındayım. Bugün bütün halkımız dilencinin ta kendisi olmuş durumda. Ki emekler ev kirası, doğalgaz, ben o kişiyim, ödüyorsa avuç açanın ta kendisi. Kimse kimse kandırmaz. Pazara gidiyorsun, adam anketine orada fiyat bile koymuyor. Ben soruyorum. Niye ben sana soracağım? Sen orada fiyat koy. Diyor pahalı diye kimse almıyor. Alacaksa alır, almazsa almaz. Sana niye sorsunlar? İki tenkit eden biri.
Diyor ki emekli yapam.
Ali, şeftali nereden geliyor? Bizim buradan. Ne kadar koymuşlar fiyat? 15 lira, 20 lira. Elma buradan geliyor.
Geçin.
Ne kadar istiyorlar? 15 lira, 20 lira.
Emekli maaşıyla veya asgari ücretle yaşayan biri geçinebilir mi sizce bu pahalılık?
Ben de gördüğüm kadarıyla bizler gibi herkes avuç açanın ta kendisi.
Ben emekliyim, ben de emekliyim.
Kimse kimseyi kandırmaz. Bir de ev kirası verenler var ya, tamamen o avuç açanın odur.
Sizin gibi gençler Avrupa'ya kaçıyor.
Üzülüyorum ben sizlere ne bırakıp gidiyorum biliyor musun?
Yalan mı doğru mu?
Ben 70 küsür yaşındayım.
Türkiye'de
Sizlere enkaz bırakıp gidiyorum karşıya, ona üzülüyorum. Gemileri yükleme boşaltma uzmanı. Dünya görmüş biriyim. Dünyanın görmediğimizi burada gördük. Keşke bileydim Türkiye bu hale gelecek. Kanada gibi iş ortaklığı vermişler, bırakır gider kalırdım orada.
Nasıl değişir amca sizce bu?
E?
Nasıl düzeliriz?
Düzelmesi için önce taze kan, arkadaşın söylediği doğru.
taze kan, taze kan. 20 yıldır bu adam beni yönetiyor, yeter. Buraya kadar.
Taze kan tamam da bir yerde dürüst insanlar olması lazım. Gerçekten halkın yanında siper olan insanlar lazım.
Siyasetle din karıştığı zaman ortalık bozuluyor, rahatına bak.
Neden böyle olduk peki sizce?
Abi camiden çıkacaksam Kur'an-ı Kerim elimde, ey Müslüman kardeşim, Müslüman kardeşim, niye sen çok mu Müslümansın? Ey Allah'ım bana bir kilo şarap ver lan, sen şarap istiyorsun da din iman iste. Arkadaşım benim şarabım yok, din imanım yerinde. Ben şarap istiyorum. Sen rahatına bak.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bile yazıyor.
Aynı konuya
Arapçayla söylüyor. Bak Arapça, Türkçe, İngilizce, Rusça bilen biri.
Yarın Arapça etmeyin. Arapça biliyorsun değil mi?
Tamam mı?
Kur'an-ı Kerim'de bile yazıyor. Allah ve seret nefsek diyor. Sen nefsinden sorumlusun. Başkasının nefsinden sorumlu olamazsın. Çünkü günahı sana, sevabı sana.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nu denemek lazım. Şu an Türkiye, ben emekliyim, SSK emekliyim. Babamdan maaş alıyorum. Yalnız bizim şu an tenceremiz boş. Kaynamıyor. Bir kilo şeker 30 lira. Bir kilo şeker 30 lira. Bir de alıyorsun, her şey pahalı. Her şey pahalı. 2 metre gidiyorsun, 15 liraya gidiyorsun şu an yol kirası. Böyle bir şey olamaz. Recep Tayyip Erdoğan şu an Türkiye'yi süper bir ülke haline getirdi. Yalnız havaalanı, yollarda mükemmel. Sakatlara, yaşlara maaş bağladı. Ondan da mükemmel. Yalnız bu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu pahalılığı engelleyemedi. Almanya'dan bir tane muhabir geldi. Muhabirle görüşürken bizim Cumhurbaşkanı söyledi. Dedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan seni bu pahalılık kaybettirecek. İşte Cumhurbaşkanımız eğer bu pahalılığı durdurmuş olsaydı gerçekten kazanma %80 olabilirdi. Şu an Kemal Kılıçdaroğlu artık Türkiye deneyecek. Hayırlı olsun. Bilmiyorum, tahminimce Türkiye'nin %60'ı Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğine inanıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu şu an yapacağı ilk iş pahalılığı durdurmak ve SSK emeklerine maaşlarına %100 zam yapmak. Evet.
Maaş vermesi lazım.
Evet, zam.
Yani açık ve net. Bugün verilen parayla yaşıyoruz diye kendimizi kandırmayalım. Ev kirası verenler olduğu zaman doğalgazı, fatura, elektrik evin yolunu şaşırttırıyor.
Arkadaşlar şu an işte dediğim gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağı bir tek şey varsa bu SSK maaşlarını %100 zam yaparak bir de bu pahalı durdurması lazım. Durdurma sürece o zaman herkes gene gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı arayacaklar. Ama bundan sonra artık Türkiye bu yeni bir şey lazım. Yeni bir format. Tabii Türkiye yeni bir sayfa açması lazım. Bu pahalılık duracak ve herkesin şu an memurlara, işçilere, emeklere Avrupa gibi, Avrupa ayarında. Tabii.
Maaş bağlanması lazım. Yani yaşamı bir şekilde yürütebilmesi açısından insan gibi düzgün bir maaş vermeler lazım.
Avrupa'daki emekliler Türkiye'ye tatile gelebiliyor, dünyayı gezebiliyor. Bizim buradaki emeklilerin durumu nedir?
Abi konuştuğumuz hepsi boş. Avrupa bizi kıskanıyor, kıskanıyor. Siz ne diyorsunuz?
Bir ekmek 4 lira. Bir otobüse bin in 9 lira. Avrupa bizi kıskanıyor diyorum.
Öyle diyorlar, doğrudur.
Ben dünyayı görmüş gelmişim aranızda. Gezdiğim ülkeleri gördükten sonra biz burada bir şey söylemeyelim artık. Bitmişiz. Tek kelime bitmişiz. Bugün bir emekli vatandaş bir saniye bağışla. Bağışla bir saniye. Aklıma gelmişken. Emekli olduğu zaman ülkesinde tamam nasıl oluyor emekli? Ben oturup birebir görüşen biriyim. Organize şef olduğum için bütün düzeyleri ölçü içerisine alaraktan Almanya, Hollanda, Danimarka her yerde oturup sohbet etmişim. Nasıl çıkıyor emekli biliyor musun? Bizim gibi değil. Ta yaşı dolana kadar emekli çıkıyor. Adam servetini kurmuş, gidiyor iş yeri açıyor. Ta yaşı dolana kadar müracaat ediyor, emekli oluyor. Yoksa sizin verdiğiniz parayla diyor, biz dilenci oluruz. Biz sizi beklemiyoruz. Biz iş sahamızı kuruyoruz, yaşıyoruz. Zamanı dolunca gidiyor. Bu adam ne diyor? 65 yaş Avrupa düzeyi. Sen bugün Avrupa'nın penceresine bile yanaşamazsın. Avrupa ne düzeyde olduğunu biliyor musun? Bir işsizlik sigortası sene 1900, bak hatırlatıyorum sana. Sene 1970 70'lerdeydi evet. Söylüyorum sana. Pardon, 97'de bir işsiz sigortası 2800 dolardı. Bugün bize verilen para onun göz önüne getir. Tek taraflı çalışan bir kişi var. Kendi yöntemiyle kendi adamlarını güçlendirdi. Alttaki canı sıktı. Bu yöntemi yaptı. Kimse kimseyi kandırmasın. Avuç açan ta kendisi değildik. Bize düzgün maaş vermiş olsa sene 93'te emekli olmuş bir vatandaş 7000 küsür lira maaş almış olacak. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Aldığımız para 3500'ü, daha şimdi yeni yapılan zamlarda 4000 küsür. 7000 küsür almamız lazım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şu an ben şöyle diyorum. Yeni gelecek Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu eğer işçilere, memurlara, SSK emeklilere %100 zam yapacaksa gelsin. Ama yapamayacaksa gelmesin, o kendini rezil etmesin. Ben şu an her zaman fırından 10 tane ekmek alırdım. Ama gittim o sefer 10 tane ekmek almaya, ekmek 4 lira olmuş. O zaman ellerim titredi, sadece bir ekmek alabildim. Ben SSK emekliyim şu an, beni kız kardeşim bakıyor. Bana kız kardeşim bakıyor. Ya benim şu an bu da bir emekliye kız kardeşim bana bakmak zorunda değil. Öyle bir şey olur mu ya? Artık şu an inşallah hayırlı olsun. Yeni bir cumhurbaşkanı, yeni bir hayat Türkiye istiyoruz. Avrupa'da da istiyor. Hayırlı olsun inşallah. Bütün Türkiye yeni bir sayfa açılır ve yaşarız. Fransa'da emeklilere 2500 euro veriyorlar gezmeleri için. Türkiye'de ne? Türkiye'de ben şu an benim de tabii en yükseği 4000 lira. Bir de ben şu an tencerem boş. Her gün açım yatmak zorunda değilim. Hayırlısı artık biz Kemal Kılıçdaroğlu şu an biz artık deneyeceğiz.
Ben AK Partiliyim ama oyumu ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Bundan önceki dönemlerde AK Parti'ye mi oy veriyordunuz?
AK Partiliyim ama şu an ben istersen medya da duysun. Ben gerçek bir AK Partiliyim. Ama bundan sonra şu an bu pahalılık yüzünden oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Bu kesin ve şimdiden Kemal Kılıçdaroğlu'nu tebrik ederim.